Ben polilaktik asit kullanımında, daha doğrusu hyaluronik asit dışındaki ürünleri kullanmada en çok şundan hoşlanıyorum. Polilaktik asitler biliyorsunuz FDA onayı aldıkları zaman yüzde kaybolan işte hacmi tekrar yerine geri getirme ve yüzü yukarı doğru toparlama, belirginleştirme, hatları belirginleştirme gibi özelliklere sahipler. 2 yıl kadar söyleniyor ama bence bu kişinin yaşına, kendi vücudundaki kolajen miktarına bağlı olarak daha uzun sürelere kadar yayılabilir ama minimum 18-24 ay diyebiliriz. Avantajları birincisi tek seansta bile çok güzel sonuçlar alabiliyoruz. Hastalara bir defa uygulama yaptıktan sonra hastalarımız ortalama 2 sene boyunca herhangi bir uygulama yapmaya ihtiyaç duymuyor. Yüzde güzel, belirgin bir liftingi elde edebiliyoruz. Bu etkinin var olması dediğim gibi hem doğal hacmini yeniden kazanması açısından hem yüzün hatlarının keskinleşmesi açısından hastalara son derece yüz güldürücü oluyor. Çünkü hyaluronik asitte biliyorsunuz ki birkaç defa uygulama yaptıktan sonra artık hyaluronik asit dolgular yüzü çok fazla ağırlaştırıp yüzünün formunu bozmaya başlıyorlar. Kolajen tip 1 ve tip 3 kolajen salınımını arttırdığı için bunlar da cildin en temel kolajen yapıları. Hem cildinizin daha sıkı ve gergin durmasını sağlarken aynı zamanda dediğim gibi kendi doku uyarımınızı da yaptığı için o bölgede hyaluronik asit salınımını, yüzeyel yağ doku miktarınızı düzenleyerek daha parlak, sağlıklı, sıkı, gözenekleri küçülmüş bir cilde kavuşmanızı sağlayabiliyor. Bence tek dikkat edilmesi gereken ve diğer şeylerden temel ayıran özellik düzgün masaj yapılması. Çünkü bunların bir bölgede birikerek elimize topak topak gelmesini istemeyiz. Bu zor bir soru. <laughs> Bir saniye, hiç bunu düşünmemiştim ama ya çok sürpriz bir soru oldu. Hangi ünlüye yapabilirim? Aslında bence herkese yapılabilir ama mesela özellikle birini seçecek olursak, affına sığınarak söylüyorum, duyarsa çok <laughs> çok kızabilir. Bülent Ersoy. <laughs> Bülent Ersoy yapmayı çok isterdim. Bence keyifli. Hem fikir alışverişinde bulunuyoruz birçok meslektaşımla beraber burada olarak. Hem de bilmediğimiz yeni birçok şey öğrenmiş oluyoruz. Bence belirli aralıklarla böyle toplanmış olmak hepimizin klinik pratiğini çok artıran, daha doğal uygulamalar yapmamızı sağlayan, yani yüz şekillendirme ve değiştirmeyi sadece hyaluronik asitlerle değil de daha böyle anti-aging ürünlerle de yapmamızı sağlayan çok keyifli eğitimler oluyor diye düşünüyorum.